Evet sevgili arkadaşlar, güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Şimdi birincisi şunu söylemem lazım. Kök x denilen şey kesinlikle sıfırdan büyüktür. Çünkü derecesi çift olan köklerde sonuç pozitiftir. Yani asla x sıfır olamaz, asla x negatif olamaz. Bunu net olarak söyleyelim. Paydayı sıfır yaptığı için burada sıfır olamaz. O zaman 2 numara biz şunu yapalım. 3x artı 8'i yazmış olalım. Böyle kök 8'i, kök x'i. Bir de 10 var. Her tarafı kök x'le çarpabilirim ben. Çünkü pozitif olduğunu bildiğim için yön değişikliği yapmayacaktır. O zaman 3x artı 8 küçüktür 10 kök x olmuş oldu. Şimdi bu denklemin köklerine bakmak zorundasınız. Yani 3x artı 8 eksi 10 kök x küçüktür 0. Biz bu denklemin çözümlerini bulacağız. Ben öncelikle bunun köklerine hemen bir bakayım. 3x artı 8 eksi 10 kök x'i biz sıfıra eşitleyelim. Köklerine bakalım. Arkadaşlar 3x artı 8 eşittir 10 kök x diyelim. Karesini alalım. 9x kare eksi 48x gelecek. Artı 48x ve 100x gelecek herhalde karesini aldığım zaman. O zaman 9x kare tabii ki böyle değil. Burada bir hatalar yapıyorum ben. Devamlı yapıyorum böyle hatalar. 9x kare arkadaşlar artı 48x artı 64 var orada ve eşittir 100x gelecektir. O zaman 9x kareyi yazayım. Eksi 52x'i yazayım. Bir de 64'ü yazalım. Eşittir 0. Şimdi çarpanlara baktığım zaman 9x x olsun. Evet, 4 ile 16 eksi 4 eksi 16 kontrol edelim. 36 yapar. 16 daha 52 yapar. Doğru yaptık. O zaman 9x eksi 16 ve x eksi 4 şeklinde bunu ayırabilirim. O zaman köklerden bir tanesi 16 bölü 9 geldi. Köklerden bir tanesi 4 geldi. 16 bölü 9 olan kök <coughs> daha küçük bir kök olduğu için o zaman şöyle şuraya yazalım. 16 bölü 9'du değil mi orası? Yanlış olmasın. Sonra bir de 4'tü. Evet. 4'ten büyük bir sayı tutuyorum. Mesela atıyorum kareli bir sayı olmuş olsun. 25 gibi bir sayı olsun. 25'i buraya koyarsam arkadaşlar şuradaki yere 75, 83 olur burası. 25 yazarsam eksi 50 olur. Cevabım artı olur. Yani artıdır, sonra eksidir, sonra artıdır. Ne istiyorsunuz sizler? Sıfırdan küçük olduğu yerler istiyorsunuz. Yani şuralar. Sorumuzda eşitlik var mı? Yok. O zaman çözüm kümesi 16 bölü 9'dan 4'e kadar gideceğim. Hiçbir tanesini de alamamış olacağız.
Evet, <coughs> 93 numaralı soru. Basit bir soru. Eşitsizliğin iki taraflı çözümünü gerektiriyor. 3x eksi 11 küçüktür 2x eksi 1 diye yazacağım. Bir de 2x eksi 1 bu sefer küçük eşit 4x eksi 9'dur. Burayı çözelim hemen. Atarsan 2x gelir. Bu tarafa doğru atarsan 8 gelir. Yani x'ler 4'e eşit ve 4'ten büyük olmuş oluyorlar bu soru için. Şimdi bu tarafa bakalım. X'leri bu tarafa attım, x geldi. O tarafa attım, 10 geldi. Her ikisi için de çözümü ortak yapacaksınız. 4'ten büyük olacak, 4'e eşittir ama 10'a eşit olmadan 10'dan küçük olacak. Evet, 94 numaralı bir soru. X eksi y ifadesini istiyor. Bir kere eşitsizliklerinizin biri sağa biri sola bakıyor. Bunda bir sıkıntı var, düzeltelim. 3x eksi y küçüktür 3 kalsın. Diğerini eksiyle çarpalım. Eksi x eksi y, eşitsizlik yön değiştirecek eksiyle çarptığınız için. Eşitsizliklerde toplama her zaman serbesttir. Diğerleri yapamazsınız. Topladığınız zaman arkadaşlar 2x eksi 2y <coughs> gibi bir şey geldi ve 6 oldu. O zaman x eksi y dediğimiz şey arkadaşlar 3'ten küçük oldu. En büyük tam sayı değeri kaçtır dediğinizde arkadaşlar bunu 2 olarak bulabilirsiniz. 95 numaralı soru geldi. Arkadaşlar soruya baktığımız zaman fx ile gx'in sıfıra eşit ve sıfırdan büyük olduğu halleri düşünüyor, istiyor. Yani artılı ikisi de olursa olur, eksili ikisi olursa da olur. Ama başka sıfırlı olursa da bunlar olabiliyorlar. Onu hemen söyleyeyim. <coughs> Şimdi gx fonksiyonuna baktığımız zaman arkadaşlar gx'in her yerde eksi olduğunu, dolayısıyla bir de sıfır olduğunu görebiliyorum. Yani gx sıfır olduğu zaman bir kere şunları hemen söyleyelim. Bir numarada şunları yazalım. Onlar sağlamımız kalsın. Bir kere x'lere eksi 3 yazabilirsiniz. X'lere 4 yazabilirsiniz. X'lere eksi 2 yazabilirsiniz. Neden? Çünkü f'de eksi 3 sıfır olacağından denklemde sonuçta eşitlik olduğu için bunu sağlar. Sonra f'de 4 eşittir 0 olacağından bu da cevabı sağlar. G'de eksi 2 de 0 olacağından bu da cevapta olması gerekiyor. <coughs> 2 numaraya geçiyorum. Madem öyle, o zaman ben ikisinin de artı olduğu yerleri değil, ikisinin de eksi olduğu yerleri düşünmek zorundayım. Neden ikisinin de eksi olduğu yerleri alıyorum? Sevgili arkadaşlar, bu hep eksi. Başka şansın yok. O zaman fx'in de eksi olduğu yerleri bilmem gerekiyor.
Fx'in eksi olduğu yerleri de grafikten hemen görelim arkadaşlar. Bakın şu aralıklarda hep eksidir. Nereden nereye kadar eksisiniz? O zaman yazıyorum. Eksi 3 ile artı 4 arasında siz eksisiniz. Arkadaşlarım ben hepsi için çözüm kümesini yazıyorum. Şunların hepsini bakıyorum ve değerlendiriyorum. Şimdi x'ler eksi 3 olacak, x'ler 4 olacak. O zaman madem eksi 3 olacak, 4 olacak, bu aralığı kapalı yazabilirim. Çünkü ilk aldığım bilgiler bana onu söylüyor. Buna birleşim eksi 2 yazmıyorum. Neden? Şu eksi 2 arkadaşlar zaten bu grubun içerisinde yer aldığı için o zaman çözümümüz eksi 3'ten artı 4'e kadar tüm sayılardır diyebiliriz. Evet, 96 numaralı soru. Şimdi eşitsizliğin çözümünde sevgili arkadaşlar bir eksi ile bir artılı arasında yazabilirsiniz mutlak değer sorusunun çözümünü. Ondan sonra tabii ki payda bir eşitleyeyim hemen buradan. X kare eksi 6 bölü x gelecektir. Küçüktür 1. <coughs> Bunun çözümünü yaparken arkadaşlar iki türlü yapmanız lazım. Eksi 1 x kare eksi 6 bölü x gelecek. Bir de bu taraftan x kare eksi x pardon eksi 6 bölü x yazacaktım burayı, değil mi? Eksi 6 bölü x küçüktür 1 gelecektir. Bir tarafa toplayacaktınız demiştik. X kare geldi. Eksi 6 bölü x geldi. Şuraya da artı 1 geldi. Arkadaşlar bunu da bu tarafa alırsanız x kare eksi 6 bölü x ve eksi 1 küçüktür 0 geldi. Şimdi tehlikeli. Birincisini hemen şuraya bir alalım. 0. Arkadaşlar payda eşitlediğiniz zaman x kare artı x eksi 6 değil mi? X kare artı x eksi 6 bölü x gelecek. İkincisini hemen paydasını eşitleyelim. X kare eksi x eksi 6 bölü x bu sefer de küçük 0 geldi. Diğeri büyük 0, bu küçük 0. Şunun çözüm kümesini arkadaşlar yapacağım ama önce şunu bir çarpanlara tekrar ayırayım. X artı 3 gelecektir ve x eksi 2 gelecektir bölü x gelecektir. Doğru yaptık değil mi? X artı 3 ve x eksi 2 doğru. Şunu da bir çarpanlara hemen ayırayım. X eksi 3 gelecektir. Bu sefer de x artı 2 gelecektir. Bölü x gelecektir. Onun da sıfırdan büyük olma, küçük olma halini inceleyeceksiniz. Kökler. Eksi 3 var, 0 var ve bir de 2 var.
2'den büyük bir sayı tutarsanız artıdır, eksidir, artıdır, eksidir. Ne istiyorsunuz siz benden? Sorunun sıfırdan büyük olduğu yerleri istiyorsunuz. O zaman şuraları hemen bir burada işaretleyeyim. Devam edelim. Bu soruya gelelim. Köklerim bir eksi 2 gelecek, bir 0 gelecek, bir 3 gelecek. 3'ten büyük bir sayı tuttuğunuzda yani 4 gibi diyelim. Artıdır, eksidir, artıdır, eksidir. Ne istiyorsunuz siz benden? Bu sefer de sorunun sıfırdan küçük olduğu halleri istiyorsunuz. Oralarda şuralardır. Ben en son sayı doğrusu üzerinde hepsini yazıp tek bir çözüm haline getireceğim. Tablolarda gördüğünüz tüm kökleri yazacaksınız küçükten büyüğe doğru. Yazıyorum. Tablonun en küçük kökü kaçtır arkadaşlarım? Eksi 3. Sonra geliyor eksi 2. Sonra geliyor 0. Geldi 2 ve geldi 3. Şimdi köklerimizin bir tanesini kırmızı kalemle işaretleyelim. Eksi 3 ile 0 arasında diyorsunuz. Yukarıdakini yazalım. Eksi 3 ile 0 arasındaki köklerdir. Bakın bunları şöyle işaretledim. Eksi 3 ile 0 arasında ve 2'den büyüktür dediniz. Bu tarafa doğru gidiyorsunuz. O zaman bunları da şöyle işaretlemiş olayım. Buranın çözüm kümesi bu. Bu dahil değil, bu dahil değil, bu da dahil değil. Bu bir. Bir daha farklı bir renkle geçelim. Alttaki soruda eksi 2'den küçüktür diyorsunuz arkadaşlar. Ve eksi 2 yok diyorsunuz. Bir de 0 ile 3 arasındadır diyorsunuz arkadaşlar. Onu da hemen şöyle yazdım. Ve bunlar da yoktur. O zaman ben çözüm kümesine her ikinizin de kesiştiği, her iki çözümde kesiştiği yerleri buluyorum. Bakın dikkat ederseniz eksi 3 ile eksi 2 arası ikisinde de dahillik olmayacak. Birleşim burada da 2 ile 3 arası çözümümüz olarak gerçekleşecek diyoruz. Evet, bir başka soru. Fx fonksiyonu aşağıdakilerin hangisi olabilir diyor. Arkadaşlar çakışık kökleri onlar böyle işaretliyorlar kitap dili. Çakışık kök aynı kökten iki tane demektir. Tam kare şeklinde yazacaksınız. O zaman fx fonksiyonunuzu siz eğer kökünüz 3 olduğuna göre x eksi 3'ün karesi şeklinde yazarsanız köklerinizi şöyle bizim anlattığımız şekilde yazalım. Bu şekilde cevaplamış olursunuz. Çakışık kökler yani x eksi 3'ün karesi cevaptır diye söyleyebiliriz. 98 numara arkadaşlar x kare Küçüktür mutlak 2x diye bir soru geldi. Biraz enteresan bir soru. Hemen mutlak değer olduğu için x büyük 0 için ve x eşit 0 için ve x küçük 0 için diye bakmak zorundasınız. Bir kere x eşittir 0 için 0'ın karesi mutlak değer 2 çarpı 0 derseniz böyle bir şey olmaz. Demek ki x'ler 0 olmayacak. X'ler sıfırdan büyükse sevgili arkadaşlarım orası 2x diye dışarı çıkacak. Bu tarafa alıp da bir de parantez alırsanız denklemimizi köklerini de 0 ile 2 bulup sonra artı eksi artı diye yazıp ve ondan sonrasında sıfırdan küçük olduğu yerleri işaretlerseniz ben ne istemiştim? 0 ile 2 arasında çıktı ama sıfırdan büyük olmasını istemiştim. Zaten 0 ile 2 arasındaki her sayı sıfırdan büyüktür. Bunu ben alabilirim. Doğrudur. Şimdi gelelim en sonuncusuna. Bu sefer x kare küçüktür, negatif olması gerekiyor. X parantezinde x artı 2'nin sıfırdan küçük halini düşünüyorum. Bir eksi 2'niz var, bir de sıfırınız var. Artıdır, eksidir, artıdır. Ne istiyorsunuz sizler? Sıfırdan küçük olduğu yerler. O zaman bu da budur. Peki sıfırdan küçük olduğu yerler eksi 2 sıfırsa bunların her biri sıfırdan küçükse bunu da alabilirim. O zaman çözüm kümesini arkadaşlar yazıyorum. Uzatmaya gerek yok. Birincisinden ne buldunuz? Onu hemen alayım. 0 ile 2 arası birleşim dediniz. Ondan sonra ikincisinden de eksi 2 ile 0 arası dediniz. Yani aslında baktığınız zaman sizler eksi 2 ile 2 arasındasınız fakat sadece 0 değilsiniz. Her ikisi de <coughs> çözüme evet diyoruz. Devam ediyoruz. 99 numaralı soru. Şimdi sevgili arkadaşlar mutlak değer x en azından 0 ya da pozitiftir. Ama mutlak değer x artı 5'in net pozitif olduğunu söyleyebiliriz. X ile hiçbir bağlantısı yok. O zaman burası artıysa neden bu böyle kaldı? Çünkü yukarısı eksidir de ondan. O zaman 3 numaraya hemen devam edelim. Yukarısı eksi ise x kare eksi 3x eksi 10 dediğimiz şeyin sıfırdan küçük olması gerekiyor. X eksi 5'e x artı 2 şeklinde bakarsanız bu olaya sıfırdan küçük. O zaman köklerim bir eksi 2'dir bir de 5'tir. 5'ten büyük bir sayı tuttuğunuzda burası artıdır. Sonra burası eksidir, burası artıdır. Ne istediğinizi de söylediniz. Sıfırdan küçük olma halini istiyorsunuz. Eşitlik var mı? Yok. O zaman eksi 2'den çıktım. Artı 5'e kadar ne burası ne de burası alınmayacak şeklinde yorum yapabiliriz. Evet. <coughs> 100 numaralı soru, pardon.
Şimdi güzel bir soru. Böyle sorularda işlem hatası çok fazlasıyla yapılır arkadaşlar. Dikkat edilmesi gereken bir soru. Bir kere birincisinden x artı b yazdım. Sonra şurası x artı a'nın direkt karesi geldi ve x artı c geldi. Bunun da küçüktür 0 geldi. Birincisinin köklerini buldum. B eksi b geldi. İkincisinin kökünden b eksi a geldi. Orada bir eksi a daha vardır. Unutmayacaksınız. Bir de eksi c vardır. Köklerimiz bizlerin şimdi bulduğu kökler bunlar. Arkadaşlar şimdi ben önce şunu da söyleyeyim. Eğer a, b, 0, c kıyaslaması varsa ben eksiyle çarptığım zaman eksi a'nın eksi b'den, 0'dan ve eksi c'den büyük olduklarını bu şekilde bilirim. O zaman sorumu sayı doğrusuna taşıyayım. Köklerimden en büyük olan eksi a'ydı. O zaman şuraya eksi a yazmak zorundasınız. Bakın bu bilgiler bana köklerimin sıralamasını gösterecek. Sonra eksi b'den sonra eksi a'dan sonra sırada eksi b var. Oradan da ineyim bir. Ondan sonra en son eksi c var. Eksi c'nin de şurada olduğunu gördüm. Arkadaşlar birincisinden dediğimizi anlamışsınızdır. Bunların köklerini bulduğunuz zaman tamam A, B, C sıralaması böyle ama eksiyle çarptığınız zaman bu sefer de illaki bu şekilde bir sıralama olacak. Arkadaşlar şimdi şunu söyleyeceğim ben size. İşaretlerimi bulma konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şurası her ne verirseniz verin zaten kesinlikle pozitif bir sayı olmak zorunda. Eksi a'dan büyük verdiğiniz her soru için arkadaşlar, şimdi düşünsenize şuraya eksi a'dan büyük, şuraya da eksi a'dan büyük sayı verdiğiniz zaman her halükarda arkadaşlar bu ifadenin sonucunu artı, sonra çakışık kök olduğu için bir daha artı, sonra eksi, sonra artı şeklinde dönüştürmeniz lazım. Ne istiyorsunuz sizler benden? Pozitif değil, oraları yanlış yazdık. Şuraları hemen bir sileyim. Oraya bir artı yazalım. Böyleydi. Sizler ne istiyorsunuz? Sizler sorunun sıfırdan küçük olduğu yerleri istiyorsunuz. Yani şuraları istiyorsunuz. O zaman çözüm kümemi hemen yazıyorum. Eksi C, eksi B açık aralığı diyeceğiz. Çünkü eşitlik zaten burada yoktur.